Programımıza tekstil sektörünün önde gelen isimleriyle devam ediyoruz. Firma sahipleriyle yapmış olduğumuz röportajımız ekranlarınızda.
E, ismim Öznur Çakır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Bilecik ili Söğüt ilçesinde dünyaya gelmişim. E, ilk ve orta öğrenimimi Söğüt'te tamamladım. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Muhasebe Bölümü ve e, İşletme Fakültesi mezunuyum. E, bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar Söğüt'te yaşamıştım. doksan sekiz yılından sonra Çorlu'ya taşınarak o tarihten beri de Çorlu'da yaşıyorum.
Peki Öznur Hanım, sizi bu sektöre iten kıvılcım nedir? Serüven nasıl başladı?
Öncelikle e, birçok sektörde e, mesleğimle ilgili görevler yaptım. E, en son çalıştığım iş yerinde, e, müdürlüğünü yaptığım iş yerinde, e, tekstil sektöründe ve geri dönüşüm sektöründe e, büyük tecrübeler edindim. Ve böylelikle e, bu işe adım atmış oldum. Sonrasında fabrikaların çöp diye nitelendirdiği e, penye iplerin çöplerde değersiz bir şekilde kalacağına inanmadığım için bunları bir şekilde değerlendirmenin yollarını aramaya başladım. E, küçücük bir e, gecekondu atölyesiyle e, bu işe başladım. E, hatta şöyle söyleyebilirim, e, merdaneli makinalarımız vardı bilirsiniz, küçük e, anneannelerimizin, babaannelerimizin evlerinde.
Hı hı. Evet. Onlarla mı başladınız?
Bu merdaneli makinaların e, merdanelerini çıkartarak, e, yanına da bir tane matkap bağlayarak bu işi biraz daha böyle e, otomasyona bağlamaya çalıştım. Çünkü elle yapılan bir işti bu. E, elle ol-, olduğunda da çok zor oluyordu. E, bu merdaneyle başladıktan sonra tabii ki bir zaman sonra e, matkap e, haliyle bozuldu. Bozulduktan sonra bunu bir motorla desteklemek istedik. Bir motor takarak bunu bir makine haline getirmeye çalıştık. Ve daha sonrasında e, bunu çoğaltarak aslında bu işe başlamış olduk. Sektörde tabii ki arayışlar oldu, e, pazar arayışları. E, daha sonrasında makine parkurunu genişlettik. Farklı iplere yöneldik. Daha orijinal iplere e, yöneldik. E, bugünlere kadar getirdik yani markamızı.
Kısa sürede aslında çok büyük başarılar elde ettiniz. Yaklaşık on senedir sektörün içindesiniz. E, faaliyet alanlarınızdan birazcık izleyicilerimize bahsedelim mi?
Müşterilerimiz bayanlar, hitap ettiğimiz e, kesim. Fakat tabii erkekler de ilgi duyabiliyor. Bazen örgü ören erkekler de görebiliyorsunuz. E, genelde hobi üzerine bayanlar bunlardan e, paspaslar, kilimler, halılar, puflar, e, kendi evlerine dekoratif şeyler yapabiliyorlar. Üzerimize kazak, hırka olabilecek iplerimiz de mevcut. Özellikle çanta olarak çok güzel, başarılı çantalar tasarlıyorlar hanımlar, müşterilerimiz. E, sektörümüz genelde böyle. Satışlarımızın yüzde sekseni ihracat ayağında. Yaklaşık on on iki pazar yerinde, platformda da satışlarımız mevcut şu anda. E, kendimize ait üç tane e-ticaret sitemiz var. Bunların üzerinden de satışlar gerçekleştiriyoruz.
E, ihracatlarımız genelde Avrupa ve Orta e, Asya, Orta Doğu ülkeleri.
Hı hı. İhracat sahanıza ben birazdan değineceğim ama birazcık ürün yelpazenizden konuşmak istiyorum. Siz de değindiniz. Birazcık daha geniş bir şekilde izleyicilerimize anlatalım. Ürün yelpazenizde neler bulunuyor?
Bir tane patentli ürünümüz var. Ee, daha öncesinde bu ürünü biz e, geri dönüşümü ürününden tasarlayarak yapmıştık. Ee, daha sonra modernize edip orijinale e, döndük. E, ürünümüzün isim, ismi Süslü. E, ayrıyeten bir de Pasaklı isminde bir ürünümüz var. Yani <laughs> Pasaklı ilk önce tasarladığımız bir ürün ve tesadüfen bizim böyle Ar Ge çalışmalarında e, ortaya çıkan bir ürünümüz.
Nedir bunlar?
E, pasaklı diğer bir iplere göre ya da aynı formdaki, aynı görünümdeki kalınlıktaki iplere göre e, diğerinden diğerinden yüzde elli e, kat daha hafif bir ip. Dolayısıyla bu ipten örülen bir çanta diğerine göre çok daha hafif oluyor.
Hı hı.
Şu anda normal şartlarda farklı bir iple örülmüş olsaydı yaklaşık sekiz ya da on kilo olmuş olması gerekiyordu. Ama şu anda üç belki de dört kilo yoktur yani.
Şu an kaç kilo? Bunu siz mi ördünüz bu ürünü?
Bunu annem ördü. E, Müşterilerimiz genelde e, yaptığı ürünlerden birer tane numune gönderiyorlar bize sağ olsunlar. E, Böyle görsel amaçlı.
Hı hı.
E, Birçok ürünü de burada görebilirsiniz. Bunu da bir müşterimiz e, örüp göndermişti sağ olsun.
Siz de aslında ürünlerinizi birçok alanda değerlendiriyorsunuz. Burada bir çanta görüyorum, burada bir yastık var. Bunlardan da biraz bahsedelim mi?
Hı hı.
Bu ürünleri nerede kullanabiliriz?
Çanta dışında neler yapabiliriz? Paspas yapabiliriz evimize. Ortaya salon halısı bile yapabiliyorlar ama tabii ki çok büyük bir emek var bunda.
Hı hı. Hı hı.
E, puflar yapıyorlar. E, onun dışında dediğimiz gibi bebek puseti, oyuncak sepetleri yapıyorlar çocuklarına. E, hatta oyuncak bebekler örebiliyorlar.
Evet.
Yani aslında sektör e, çok geniş ve e, biraz her şey hayal gücüne bağlı.
Çok geniş. Baktığımızda aslında A'dan Z'ye birçok alanda bu ürünleri kullanabiliriz. Hemen ben şunu sormak istiyorum. Ürünlerinizde kullandığınız malzemeleri nereden temin ediyorsunuz ve bu ürünler nerede imal ediliyor?
E, tabii ki hepsinin üretim aşaması farklı farklı. Genelde e, Gaziantep bölgesi, Uşak bölgesi, Bursa bölgesi e, ve Tekirdağ bölgesinden temin ediyoruz.
Hı hı. Her alanda bildiğiniz gibi müşteri geri dönüşü oldukça önemli. Size geri dönüşler nasıl oluyor bu alanda?
E, geri dönüşlerde tabii ki iadelerimiz var. İade alabiliyoruz müşterinin memnuniyeti açısından. Ama bugüne kadar çok böyle e, sıkıntılı bir durum yaşamadık. E, geri dönüşlerimiz genelde gayet güzel.
Öznur Hanım, peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, firmamız e, geri dönüşüm sektöründe e, bu işe katıldı. E, ve maalesef ki biz tüketiyoruz. Tükettikçe kaynaklarımızı da eritiyoruz. E, Biraz da olsa bu geri dönüşüm sektörüne katkıda bulunduğumuz için mutluyuz, gururluyuz. Bizim için önemli olan müşterinin memnuniyeti. Müşterinin memnuniyeti için elimizden gelen ne varsa yapmaya devam edeceğiz. Bu kadar.
Sevgili izleyiciler, Öznur Hanım'la olan röportajımıza bir virgül koyup Olcay Bey'le röportajımıza devam ediyoruz. Olcay Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle şirketimize. Ee, ismim Olcay Ceylan. Yaklaşık Öznur Hanım'ın dediği gibi şirketin kuruluşu e, geçmişi on yıl. E, bugünlere kadar geldik. E, şirketin ilk e, startında e, Öznur Hanım'ın bahsettiği gibi e, epey zorluklar yaşadık. E, bir şeyleri sıfırdan oluşturup e, bir yerlere getirmek gerçekten kolay değil günümüzde. Ama biz bunu başardık. E, hızlı bir şekilde de yol alıyoruz. Hedefimiz e, satışlarımızı en yüksek rakama çıkartmak tabii ki ama e, bunda da işte malum dünyadaki ekonomik koşullar e, biraz önümüze e, engel koyuyor. E, ama bunları da adım adım aşıyoruz.
iki bin on bir yılından beri faaliyet gösteriyorsunuz. Peki şu anda ihracat sahanızda nereler bulunuyor ve Türkiye'de hangi noktalara ulaşabiliyorsunuz?
Türkiye'de aslına bakarsanız her noktaya ulaşıyoruz. Yani e, internet sitelerimiz bütün herkesin ulaşabileceği e, durumda. E, her müşteri istediği zaman istediği ürünü alma şansına sahip. Yurt dışında birçok ülkeye ihracat yapıyoruz. Pasaklı ipimizden bahsedeceğim. İspanya'ya ciddi bir rakamda ihracatımız var. E, bu ipi Türkiye'ye de sevdirmeye çalışıyoruz. Hedefimiz Türkiye'de de bu ipin e, daha fazla sevilmesi ve daha fazla satılması.
Şimdi profesyonel bir ekiple çalışmalarınızı devam ettiriyorsunuz. O yüzden ben ekip arkadaşlarınızı es geçmek istemiyorum. Onlardan da biraz bahsedelim mi?
Şimdi e, bu konuda en çok e, destek aldığımız arkadaşlarımızdan biri e, Yazan diye bir arkadaşımız var bizle birlikte çalışan. E, onun yurt dışıyla ilgili girişimleri, sosyal e, medyadaki e, girişimleri e, bizim için çok değerli. Diğer ekip arkadaşlarımız da aynı şekilde aynı özveriyle e, şirketimizde çalışmaya devam etmekteler.
Diyelim ki ben ürünlerinizi satın almak istiyorum. Bu ürünlere nereden ulaşabilirim?
Çok kolay, elinizde bir telefonunuz varsa bizim herhangi bir ürünümüzü satın alabilirsiniz sitemize girerek.
Olcay Bey, peki gelecek hayaliniz, hedefleriniz, projeleriniz nedir marka olarak?
Her şirket gibi gelecekte tabii büyümeyi hedefliyoruz ama bizim e, şu anda e, ürettiğimiz ürünlerin ham maddesini e, biz e, tedarik ediyoruz. Hedefimiz bu ham maddeyi de kendimiz üretmek. Yani tekstil atıklarının geri dönüşümünden yapılan ipin kendisini üretip bu ipi de el örgü ipine çevirmeyi planlıyoruz. Bu uzun vadeli bir hedefimiz. Bundan önceki hedefimiz de ip çeşitliliğimizi, geri dönüşümdeki ip çeşitliliğimizi de arttırarak satışlarımızı yukarıya çıkartmayı hedefliyoruz.
Olcay Bey, son olarak peki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani örgü Kadınların işi e, ama erkekler de örmeye başladı.
Siz biliyor musunuz?
Öğrenmeye çalışıyorum diyelim. E, şöyle ören insan, ören bayanlar genelde daha relax oluyorlar.
Çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, alanında uzman isimleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.